Bakın bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Buhari'de geçiyor hadis-i şerif, Ebu Davud'da zikrediyor. An İbn Abbas radıyallahu anhüma kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki: مَا مِنْ اَيَّامِ الْعَمَلُ الصَّالِحُ ف۪يهِنَّ اَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ مِنْ هَذِهِ الْاَيَّامِ الْعَشْرِ buyuruyor. Yani salih amellerin Allah'a en ziyade sevimli, sevgili olduğu günler işte bu 10 günlerdir buyuruyor. Yani bu 10 günlerden Allah'a salih amellerin sevimli geldiği başka hiçbir gün yok. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurunca sahabe-i kiram kalu dediler ki velel cihadu fi sebilillah. Ya Resulallah, bu sevap Allah yolunda cihatta da yok mu? Yani öyle şimdi Allah yolunda cihad etmek kolay iş değil ki. Değil mi? Mesela cihat meydanında ne yapıyorsun? Efendim Allah için vuruşuyorsun. Geri dönmeme ihtimali de var mı? Evet. Belki orada efendim canını feda edeceksin, belki şehit olacaksın. Yani bunda da o fazilet yok mu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kal buyurdu ki velel cihad, cihatta da yok. İlla raculun, ancak bir adam müstesna. Ancak şu adam hariç. Ne yapmış o adam? Harace yuhatiru bi nefsi ve mali felem yerci'u bi şeyin. Bu adam malını canını muhataraya atıyor. He? Allah yolunda cihad ediyor. Felem yerci'u bi şeyin ve bir şey de geriye dönmüyor. Yani şöyle düşünelim. Bu adamın malı var, mülkü var, serveti var, imkanları çok geniş, işhanları, efendim tarlaları, tapaları vesaireleri. Ve bu adam böyle bir seferberlik Allah yolunda yapılınca malını mülkünü satıyor, İslam ordusunu teçhiz ediyor. Kendine de işte ok alıyor, kalkan alıyor veya işte tank alıyor, tüfek alıyor neyse. Allah yolunda cihada gidiyor, orada vuruyor, vuruşuyor, şehit oluyor. Diğer taraftan tabii Allah yolunda efendim İslam ordusunda teçhiz etmişti ya, onlar da kırıldılar, döküldüler, onlar da tahrip oldular ve geriye bir şey kalmadı. Ne canı kaldı ne malı kaldı. Halbuki harpten önce adamın her şeyi vardı. Malı, mülkü, serveti efendim ağaydı, paşaydı yani. Savaştan sonra adamın geride bir şeysi yok. Canı da dahil. İşte bu adam hariç kim ne yaparsa yapsın şu 10 günlerin faziletine ne yapamaz, ulaşamaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şu 10 günlerin, gecelerin kıymetini anlıyor musun? He? Az önce bahsettiği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adam gibi bir adamı bulmak mümkün mü? Nerede? Malıyla, canıyla kalkacak, cihad edecek. Sen boş ver malını, sen boş ver canını. Adam camiye gitmiyor. Adam vaaza, sohbete gelmiyor. Çağırıyormuş arkadaşı. Hadi gel bu akşam sohbete gidelim. Bak filan yerde vaaz var. Ya sorma, bu akşam hiç keyfim yok biliyor musun? Bu akşam gelmeyeyim.
Bu akşam keyfin yok. Yarın başın ağrıyor, öbür gün dişin ağrıyor. Daha öbür gün yorgunsun. Ya sen ne zaman vaaza geleceksin ya? Ne zaman sohbet dinleyeceksin? Ne zaman camiye geleceksin? Ne zaman hizmete efendim bu yollara sahi edeceksin, gayret edeceksin anlamadım ki. He? Bak İslam alemi kan ağlıyor ya. Keyfin mi yok? Ne yapacaksın keyfi? Sıhhatin yerinde olsun, afiyetin yerinde olsun yeter. Keyfin kaçmıyor mu zaten? Arakan'dan, Patani'den, he? Doğu Türkistan'dan tut da Suriye'ye, Mısır'a kadar, Kerkük'e kadar, Keşmir'e kadar bütün İslam coğrafyasında kan var, kıyım var, katliam var, vahşet var, ne kadar sıkıntılar var. Sen keyif mi diyorsun? Mevla sana imkanlar bahşediyor, 10 günler bahşediyor, böyle geceler kıymetli zamanlar ikram ediyor. Sen onları değerlendirmezsen, lay lay lom hoppala zıppala ömür geçirirsen Allah sana bana ne yapsın o zaman? Ya Mevla kazanalım diye, affolunalım diye, efendim cennetiyle cemaliyle müşerref olalım diye Mevla ne güzel bize günler sunuyor. Ne güzel efendim kıymetli zamanlar ikram ediyor. Ama biz de kıymetini ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Böyle yapacak adam zaten yok. Malıyla canıyla Allah yolunda gidecek, geriye bir şey dönmeyecek. Ha bu zaten bunlar çok istisna insanlar. Böyle insanlar zaten efendim sahabe döneminde vardı ve şimdi de bir elin parmağını geçer mi geçmez mi ayrı dava. Ama şu 10 geceleri ne yapabiliriz? Yani günleriyle beraber ihya etme fırsatımız var. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Şu 10 günlerde yapılan salih amelden daha çok Allah'a sevgili hiçbir gün yok. Öyleyse şu 10 günlerde ibadetleri arttırmalı. Zikri arttırmalı, namazı arttırmalı, Kur'an okumayı arttırmalı. He? Okuduğun ayetlerin tefsirine bak. Hadis oku biraz, biraz siyer oku. Biraz kendimizi geliştirelim ya. Aha geldik gidiyoruz yani. Kaç yaşına geldik? Ömürler nasıl geliyor geçiyor, nasıl bitiyor? Daha yeni ha Ramazan geldi, ha gelecek. Acaba günler uzun, havalar sıcak, tutabilir miyiz, tutamaz mıyız derken oho Ramazan ayı da geçti, bayramı da geçti. Aradan bir iki ay geçti, işte geldi Kurban Bayramı. O da geçecek. Ömür geçecek. Ah keşke yapaymışım, vah keşke edeymişim demeden önce ne yapmak lazım? Silkinmek, kendimize gelmek ve Mevla'ya güzel kul olma gayreti içerisinde olmak lazım. İşte bu 10 günler bizi buna hazırlıyor, hazırlamak içindir. Evet. Mevla boşuna mı yemin ediyor? وَلَيَالٍ عَشْرٍ. 10 geceye yemin olsun. Rabbim yemin ediyor bu gecelere. Neden acaba? Ne kıymeti var, ne fazileti var? Demek önemli. Öyleyse aman ben bu gecelere dikkat edeyim. Aman ben bu günlerde efendim Rabbime daha çok yakın olmanın gayreti içerisinde olayım ibadet taat olarak demek lazım.